Değerli takipçiler, gençler, matematik olimpiyatlarında sorulmuş sorudan esinlenerek hazırlandığını düşündüğüm dikdörtgen içerisinde yerleştirilmiş eş karelerden oluşan çokgensel e, boyalı bölgenin alanını saymaya çalışacağız. Farklı çözümler kurulabilir. Mantık olarak e, üçgenlerin eşliğinden, benzerliğinden yararlanacağız. Ama ben daha farklı bir çözüm kurmaya çalışacağım. Görseldeki e, sarıya boyanmış karelerden herhangi birinin bir kenar uzunluğunu bilebilir, sayabilirsek e, bu sorunun cevabını net olarak verebiliriz. Peki karenin bir kenar uzunluğunu görebilmek için de e, işte e, dik üçgenlerden yararlanacağız. E, alt bölgeden başlayabiliriz. Şuradan başlayarak burada bir dik üçgen inşa etmeye çalışalım. Kurduğumuz bu dik üçgende artık dar açıları sembolize etmeye çalışalım. Kurduğumuz bu dik üçgeni yan bölgede modelleyerek bu üçgenin eşinden ya da benzerlerinden istifade ederek biz karesel bölgenin bir kenar uzunluğunu sayabiliriz. Kurduğumuz bu dik üçgende nokta karşısındaki uzunluğu dik kenarı x ile diğer dik kenarı y ile e, hipotenüsü de z ile modellediğimizde artık şekilde x diye gösterdiğimiz uzunluk şurada bulunur. Y dediğimiz uzunluk burada bulunur. Burası da z birim olacaktır. Bu kurduğumuz üçgenin eşini artık biz e, sarı bölgelerde inşa ederek e, on birden ve on üçten yararlanabiliriz. Bunları derslerimizde farklı sorularda uygulamışsınızdır. Bu üçgenlerin her biri birbirine eş üçgenler. Artık eş üçgenlerde eş açıları ve eş uzunlukları dikkate alarak burada artık noktalı gösterdiğimiz açılar hep eş açılar olmuşlardır. E, nokta karşısındaki uzunluğu biz x ile modellediğimize göre e, diğer kenarı da y ile modellediğimizden dolayı şu uzunluklar hep dikey olan olanlar y birim olmuştur. Buraya da biz artık x birim biliyoruz. Bu dikeylere bakarak şu cümleyi kurabiliriz. Y'lerden üç tane, e, x'lerden bir tane olması halinde e, üç y artı x toplamı on bir birim yapacaktır. Bunu sizler de görebilirsiniz. Bir y burada, ikincisi burada, üçüncüsü burada, dördüncü dikey de buradadır. Şimdi küçük bir temizlik yaparak orijinal yine üçgen burada kalsın. Aynı üçgeni bu, de, bu kez de diğer bölgelerde tatbik ederek on üçü şöyle kullanabiliriz. Örneğin şuradaki kesim noktasından bir dikme çizerek eş üçgenlerden yine yararlanacağız. Bu defa da içine yıldız koyduğumuz üçgenlerin yine eş olduğu görülüyor. Dolayısıyla Kolları paralel açı bilgilerinden şuraya nokta gelmelidir. Nokta karşısındaki uzunluk x birim, diğeri ise e, noktanın tümleri açısı karşısındaki uzunlukta şurası y birim olacaktır. Peki buradan artık yine bu üçgenlerin eşliğini kullanabilmek için, eşini kullanabilmek için şöyle çizimler yapılabilir. Bakınız bu üçgenler eş üçgenler. Biz bu eş üçgenleri inşa ederek e, işte bu defa e, yatayların toplamından on üçe gidebiliriz. Böyle bir taslak çizim gerçekleştirelim. Bunları sizler de yapabilirsiniz. Peki şimdi noktalı açılar nerede vardır? Soldan başladık. Burada nokta var. E, noktanın tümleri burada var. Şurasında yine nokta olacaktır. Tümleri burada var. Burası nokta olacaktır. Tümleri burada. Şurası nokta olacaktır. Ve yine burası nokta olacaktır. Biz nokta karşılarını x, tümleri karşılarında e, y bildiğimizden dolayı şurada y var. Şurası artık x birim olmuştur. Şurası y birim. Şurası x birim. Burası da y birim olmuştur. Yatay doğru parçalarına baktığımızda soldan sağa ya da sağdan sola y'lerden bir, iki, üç adet burada var. Yani yine üç y bulunuyor. X'lerden ise iki x vardır. üç y artı iki x'in toplamı on üç olmuştur. Biz üç y artı x artı x'in toplamını on üç biliyoruz ama üç y artı x'i on bir bildiğimizden dolayı burada x'in değerini direkt iki birim, x'i iki birim bilmekle y'yi de üç birim sayabiliriz. Peki Pisagor teoreminden işte x ve y üç ve iki bilindiğine göre dokuz, dört daha on üç yapar. Z değeri de artık işte kök on üç birim gelmiştir. Peki sarı bölgede bulunan eş karelerden birinin alanını artık sayabiliriz. Area diyelim. Bu da z'nin karesine eşit. Z'nin karesi ise on üç olmuştur. Demek ki şu boyamış olduğumuz karesel bölgenin alanı on üç birim karedir. Peki toplam alanı sayacak olursak iç bölgede bir, iki, üç, dört, beş, altı adet eş kare var. altı çarpı on üçten tüm alanı yetmiş sekiz birim kare olarak bilmiş saymış oluruz. Sizler de üçgenlerin benzerliğinden yola çıkarak çözüm üretebilirsiniz.